Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Niçin toplandınız bugün buraya? Peki hepinizi tanıyalım. Senin adın ne?
Ayeni.
Peki senin adın ne?
Elif Aliye.
Peki senin adın ne?
Miyay.
Aa, Miray doğum günü. Peki senin adın ne?
Duru.
Ay, senin adın ne?
Tuana.
Aa, senin adın ne?
İsra beni zaten biliyorsun.
Aa, evet, biliyor musunuz arkadaşlar, Tuana'nın da bir kanalı varmış. Değil mi? Başka kanalı olan var mı? Başka kanalı olan var mı? Şimdi pasta kesilecek arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Evet, şimdi pastamız gelsin.
Köpüş, burada da köpüş var.
Geliyor hemen.
Evet, köpüşümüzü de gösterelim hemen. Bir sürü balonumuz var.
Yine utangaç. Yine utangaç.
Evet, bir sürü balonlarımız var.
Kaçıyor, kaçıyor.
Biraz sonra oyun oynayalım mı kızlar?
Evet.
Tamam. Peki ne oynayalım? Sandalye kapmaca.
Evet.
Balon patlatmaca.
Evet.
Tamam, hepsini yapacağız. Birazdan pastamızı keselim, hepsini yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Popomuzla balonları patlatacağız. Oturup üstüne bum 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 zıplayacağız. Balonları patlatmaya çalışacağız, tamam mı?
Ben yapacağım.
Hep beraber, hep beraber. Hayır hayır, şimdi değil İsra. Şimdi değil, şimdi pasta geliyor. Pasta kesildikten sonra...
Geldi pasta
Ha, o Tuana denedi.
Yaptı bile.
Hadi bir tane bak, pasta geldi.
Hadi. Herkes yerine alsın.
Herkes yerine alsın.
Miray, iyi ki doğdun Miray, iyi ki doğdun.
Woo, işte bu da günün sürprizi. Bravo kızlar. Evet, şimdi bakalım. Bir dakika, pastaya bakabilir miyiz? Pastaya bakalım. Woohoo, harika.
Benim pastaya gelmiş.
Şimdi Miray doğum günü kızı olduğu için ilk önce o mumları üflesin. Bravo! Alkış, alkış yapıyoruz. Alkış.
Arkaya geç kızım sen de.
İsra.
İsra böyle bak, fotoğrafınızı çekelim.
Tamam lütfen. Tamam, yapacağız.
Fotoğraf çekeceğim hadi.
Hadi fotoğraf çekileceğiz.
Bana bakın, herkes bana baksın.
Evet, çok güzeldi konfetiniz de.
İsra.
Pasta da İsra bak buraya.
Buraya bakın, buraya bakın.
Evet arkadaşlar.
Altı yapın, altı yapın hadi.
Evet. Evet, harika bir gün değil mi?
On yap bir de. On yap bir de. On yaşına giriyor sanki.
Arkadaşlar, şimdi pastamızı bir daha gösterelim arkadaşlara. Oo, bol çilekli.
Ben artık alıyorum Hem de Zeynep teyzemin en sevdiği.
Bol çilekli. Evet, ben çilekli pastayı çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden benim için muhteşem görünüyor. Hepiniz çok güzelsiniz kızlar. Bu videoda herkes bu videoyu izlerken herkes kendisini izleyecek biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Ya birazdan oyunlar oynayacağız. Onun videosunu da YouTube'a koyacağım.
Yeah!
Evet. İlk önce müzik açacaklar. Ben de sizinle oynayacağım. Sandalye kapmaca oynayacağız. Dışarıda kalan dış... Ben de oynayacağım. Benim neyim eksik? Ben de oynayacağım, tamam mı?
Annem de var.
Annen de isterse annen de oynayabilir.
Altı, altı tane sandalye koyacağız.
Altı sandalye ama yedi kişiysek altı tane. Değil mi? Bir tane eksik koyacağız ki birimiz dışarıda, poposu dışarıda kalsın, değil mi?
Evet. Yedi.
Tamam mı? Oldu mu? Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. İsra da yüz boyaması yapıyor. Yüz boyaması var arkadaşlar. Biliyorsunuz yüz boyama da yapabilirsiniz. O sağlığa zararlı olmayan yüz boyama kalemi.
Bundan çıktı bu.
Evet. Şimdi arkadaşlar hazırsanız pastayı keselim ama ilk önce Miray ilk dilimini annesiyle beraber Miray kessin. Tamam mı? Annesi! Annesi nerede ya bu kızın?
Açılmıyor.
Bizi bıraktılar burada. Gitmek yok. Kimse gitmesin.
Hangi renk var?
<laughs> Arkadaşlar yüz boyama da yapabiliriz isterseniz sonra size annelerinizden izin alıp. Ne diyorsunuz?
Olur.
Olur. Tamam, bıçak getir annesi. Bıçak keselim. İlk kez Miray kessin ilk dilimi. Sonra kocaman bir dilim ben alayım kendime.
Ne? Niye yiyor kızım?
Ne oldu?
Kağıt niye yiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar.
Kağıdı, kağıt yiyor, kağıt, kağıt.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu uzaylı mı yiyor?
Bak şimdi.
Bak yiyor, yiyor.
<laughs>
Yeme, uzaylı mısın sen?
Arkadaşlar İsra belki size sürpriz yapıp şundan yapar. İsminin yazılı olduğu tabyadan yapar sonra hepinize tek tek.
O
Miray gibi
Beğendiniz mi?
tabya değil.
pasta kesiyormuş gibi yapsın.
Hadi bakalım.
Hadi pasta keseyim ben.
Hadi ilk defa bir dilimini Miray kesiyor.
Yalnız burada jiletin var.
Miray bir dakika yaklaştıralım arkadaşlar görsünler.
Ama şunları, şunu alın. Jiletin var, jiletin.
Evet Miray. He?
Bakın ben ne yaptım.
Jiletin mi var? Ay Allah.
Arkadaşlar.
Ay ay bakayım ne yaptın sen? Allah'ım yüzünü boyadı Tuana ya.
Bir kere kes, sonra alacağız, mutfakta keseceğiz, tamam mı?
Ve ben yapabilir miyim? Hayır.
Hadi pastayı keselim kızlar ilk önce, sonra da yaparsınız.
Ama ben Zeynep teyzeme keseceğim.
Tamam, bir kere kes dedim.
Ha evet bana kes. Hadi bakalım.
Şunu alalım.
Bir, iki, üç. Kes bakalım. Hop, bu dilim bana geliyor arkadaşlar. Bu dilim bana geliyor. Ben hiç anlamam. Koca bir dilim bana gelsin.
Hayır. Bana az bir dilim gelsin.
Ya bana kocaman dilim gelsin.
Zaten geliyor. Az.
Aferin benim kızlarıma be.
Çok küçük gelsin.
Tamam, hadi mutfakta servis yapın.
Aferin benim kızlarıma. Bravo kızlar. Muhteşem bir doğum günü. Biliyor musunuz bu kızlar balerinler. Bu kızların hepsi balerin.
Tamam.
Buradayım ben.
Hadi verin şimdi, ben size servis yapacağım.
Balerin kızlar.
Anne, anne bu
Teşekkür ederim.
Miray'a doğum günü kutlamak ister misin
Zeynep teyze.
Tamam.
Aryanil?
Söyle.
He? Bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
İyi ki doğdun ve iyi
İyi ki doğdun.
Tamam.
İyi ki doğdun Miray. Evet arkadaşlar, birazdan gelip oyun oynatacağım şimdi bunlara. Onun videosunu da birazdan görürsünüz. Benim de mi yüzümü boyayacaksınız anam?
Evet.
Beni de mi kediye çevireceksiniz?
Evet.
Aa, olamaz. Beni de mi kedi yapacaksınız?
Evet.
Bıyıklarım da olacak mı? Aa, çıldıracağım o zaman. Tamam, ben de istiyorum. Kedi olmak istiyorum. Evet. Şimdi pasta zamanı. Pastamızı yiyelim, sonra da oyun oynayalım. Tamam mı? Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın deyin arkadaşlarınıza.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz kedicikler. Miyav miyavlar. <laughs> Oo, miyavcıklar sizi. Şimdilik görüşürüz. Ay anam, biri saldırıyor bana. Hayır. Aa, kaçsam iyi olur.
Bizim
Kaçsam iyi olur.